Yıkıp geçiriyor bugünlerde burası İstanbul diye. Okay benim kaç sene önce çaktığım bir evladım. Dünyada onun kadar özel yetenekleri olan biri çok az. Ben ilk tanıdığım anda onunla birlikte sahneye çıktım. Fakat evrenin planı kusursuz işte. Evrenin kusursuz bir puzzle var. Her şeyin bir vakti var, zamanı var. Dünyanın en iyi kalpli kızlarından biri, hayvanlar için canını dişine takıp çalışan Yonca'nın yeni döneminin başlangıcı senin şarkınla oldu. Senin sıran da geliyor. Çok fena bir adam bu Okay, çok. Öyle böyle bir yetenek değil, öyle böyle bir ışık değil. Tanrı ona çok şey emanet etti. Canımın içi. Güzel oğlum benim. Bir sürme hediye ettim gözüne sürsün diye. O süremiyor bir türlü. Saklıyormuş onu. Dedim ki oğlum bende daha çok sürme var. Sür dedim ya rahat rahat. Ay oğluma bir Mithatcan'a sürdüremiyorum bir türlü ya. Onun gözleri lacivert. Yani ben onun yerinde olsam var ya altını üstünü bir boyarım ki o gözün. O kadar da yakışık. Oğlum küpe tak yok anne. Gözüne sürme çek yok anne. Böyle bir anneden öyle bir çocuk. Oğlum biraz içelim mi yok anne. Sen nereden geldin ya? <laughs> Ha? Okay'a hakikaten. Şimdi ben böyle konuşuyorum ama şimdi herhalde bana bir güveniniz vardır. Durduk yerde kimse için. Çünkü bir insanın hayatıyla ilgili referans vermek çok önemli bir şey, değerli bir şey. Yani bir insanın hayatını kaydırabilirsiniz. Ama o kadar kefilim ki onun yeteneklerine, o kadar kefilim ki bu çok acayip bir çocuk gerçekten yani. Burası İstanbul. <laughs> Canımın içi benim. Evet.